Kapı.
Bu gece mübarek Berat gecesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardı. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan ümmetimin ayıdır. Mübarek Recep ayının ardından gelen Şaban ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayıdır. Bu mübarek ayın değerini bilerek ibadetlerimizi yapmalı, alemlerin Rabbinden af dilemeliyiz. Bu gece ellerimizi Allah'a açalım, Onun rahmetine sığınıp af dileyelim. Şüphesiz Allah bağışlayıcı ve affedendir. Tüm dinleyicilerimizin mübarek Berat gecesini kutlar, hayırlara vesile olmasını dileriz.